Merhaba oyun severler, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in yılbaşı için gönderdiği hediyeleri açacağız. Dükkana giriş yapalım. Özel teklif diyor, ücretsiz diyor, Edgar savaşçı görmüş olduğunuz gibi. Özel tekliften başlayalım. Brawl için Brawl yılı 10. gün ücretsiz. Açalım arkadaşlar. Açıldı. Oyuncunun. Tamam, onu aldık. Şimdi savaşçı Edgar'ı alalım arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde Edgar açıldı gördüğünüz gibi. Edgar destansı. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlarda da bayılır. Birinci destansımızı aldık arkadaşlar. Dükkandan şöyle çıkış yapalım. Şimdi arkadaşlar Edgar'ımızı test etme vakti geldi. İyi seyirler.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control.
Control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.